Merhaba dostlar. Evet, koronavirüs önlemleri kapsamında genel itibariyle evlerdeyiz. Biz çalışıyoruz. Evlerde olunca birçok güzelliği tekrar yaşıyoruz. Birbirimizi daha yakından tanıyoruz. İhmal ettiğimiz birçok konuyu tekrar gözden geçiriyoruz. Ama öbür taraftan da tabii sabırla alakalı konular da gündeme geliyor. Yani insanlar günlerdir kapalı mekanlarda olmasından dolayı bazen sabır konusunda zorlanabilir. Ben de bu anlamda size bir katkı yapayım, bir renk olsun diye bir hikaye paylaşmak istiyorum. Hikaye tamamen sabırla ilgili. Çok güzel bir nükte. Bu nükteyi, bu ibreti çocuklarımızın eğitiminde, birbirimizle olan ilişkilerimizde, trafikte, ailede, eğitimde birçok alanda çok rahat kullanabiliriz. Hikayemizin kahramanı bir doktor, tıp doktoru. Doktorun özelliği şu, annesi çok sabırsız, babası da sabırsız. Böyle bir ailede büyüyor doktor. Dolayısıyla sürekli ailenin içerisinde bir münakaşa var, bir huzursuzluk var, bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı yaşayan doktor kendisi de evlilik çağına geldiği zaman benim eşim de annem gibi olursa korkusuyla evliliği sürekli öteliyor, sürekli gündemini almamaya çalışıyor. Çünkü o travma bilinçaltında sürekli zihninin bir kenarında duruyor. Bu anlamda bir taraftan da dindar bir genç evliliğin önemini biliyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti olduğunu, Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de insanı bir nefisten ayırıp erkek ve kadın olarak yarattığını ve birbiriyle huzur ve sükun bulacaklarını da biliyor. Bunları da bilen bir insan, şuurlu bir insan. Ama o korku da zihninin bir tarafında sürekli onu meşgul ediyor. Neticede yine bir gün muayenehanesinde radyo dinlerken orada çok güzel bir vaizin nasihatlarında evlilik konu tamamen ayetler, hadislerden etkileniyor. Benim evlenmem lazım diyor ve evliliğe karar veriyor. Ama ne arıyor? Malum konumuz sabır. Sabırlı bir hanımefendi arıyor. Yani tekrar geçmişte yaşadığı o travmaları yaşamamak için sabırlı bir hanımefendi arıyor. Onun için dikkatli bir şekilde çevresini araştırmaya başlıyor. Bir gün muayenehanesine çok asıl, çok oturması, kalkması düzgün bir beyefendi geliyor. Onun o tavırları hoşuna gidiyor. Bu beyefendinin diyor yaşı yaşına, başı başına uygun bir eşi, kızı var mı acaba diye araştırıyor. Orada tevafuk, o da müsbet çıkıyor, olumlu çıkıyor. Ve araştırmalarına devam ettikten sonra mutlu olabileceği bir hanımefendi diye düşünüyor ve dünür gidiyorlar. Tabii doktorun kafasında dediğimiz gibi bu sabır konusu var dostlar.
İstemeye gittikleri zaman kasten kahveyi hanımefendinin üzerine döküyor. Ve yüzüne bakıyor. Bir öfke alameti, kızgınlık alameti görmüyor. Bu çok hoşuna gidiyor ve evleniyorlar. Tabii hikaye uzun. Ben çok vaktinizi almayacağım. Asıl ibret konusuna geleceğim. Bunun altını çizeceğim. Neticede evleniyorlar. Gayet mutlular. Gerçekten hanımefendi çok sabırlı. Öfkeyi hiç hissettirmiyor. Hiç öfke göstermiyor. Doktorun zaman zaman yorgun, stresli olduğu zaman ki öfkelerini falan da resmen emiyor. Sakin bir şekilde onu sakinleştiriyor, soğutuyor. Böyle huzurlu, mutlu bir şekilde devam ederken bir gün yine muayenehanesinden geliyor, stresli, yorgun. Hanımına sert bir çıkış yapıyor. Hanımı da hiç beklemediği bir şekilde, doktorun alışık olmadığı şekilde o da sert bir karşılık veriyor. Doktor şok oluyor. Diyor ki, nerede senin o sabrın ki ben seninle onun için evlenmiştim diyor. Hanımefendi sakin bir şekilde yine diyor ki, sabrım mı? Ben sana sabrımı göstereyim. Mutfağa gidiyor. Mutfaktan yumuşak ağaçtan yapılmış bir sehpa diyebiliriz, rahle diyebiliriz. Bir rahleyi alıp geliyor ve doktora gösteriyor. İşte diyor benim sabrımın sonucu, ama dikkat edersen bu rahlede diyor artık dişlenecek yer kalmadı. Doktor meseleyi anlıyor. Ve hanımefendi diyor ki ve bu rahleyi ben ilk defa diyor sen kahveyi üzerime, hani istemeye gelmiştiniz ya diyor, kahveyi kasten üzerime dökmüştün ve ilk defa ben bu rahleyi sen kahveyi üzerime döktüğün zaman dişlemiştim diyor. Yani mesajını karşıdaki eşine aktarmış oluyor. Doktor konuyu anlıyor ve Hazreti Peygamber'in sahabesi Ebu Derda'nın şu sözünü söylüyor. Çok haklısın diyor. Evlilik tek taraflı fedakarlıkla yürümez. Sen diyor ateş olduğun zaman benim su olmam lazım. Benim ateş olduğum zaman da senin su olman lazım. Dolayısıyla karşılıklı bir anlayışla, sabırla bu evliliği yürütmemiz lazım diyor. Yani işin özeti şu dostlar. O muayenehaneye gelen asıl adam, beyefendi insan çok güzel anne baba olarak çok güzel kızlarını eğitmişler. Demişler ki evladım yarın bir yuva kuracaksın. Çok alışık olmadığın insanlarla beraber hayatı paylaşacaksın. Bu alışman biliyorsunuz evlilikte ilk bir yıl çok önemli. İlk 5 yıl çok önemli. Türkiye'de evliliklerin %46'sı ilk 5 yıl içerisinde. Bu %46'nın da yarısı %23 ilk bir yıl içerisinde boşanmayla sonuçlanıyor. Onun için sabır çok önemli. Sadece ailede değil, Ticarette, trafikte özellikle sabır çok önemli. Burada ne yapmış? Anne baba eğitmiş. Demiş ki evladım yeni bir dünyaya gideceksin. Alışman biraz zaman alacak. Onun için öfkeni, çünkü öfke şeytandandır. O ateştir. Hem seni hem çevrendeki insanları yangın yerine çevirir. Onun için sabret. Sabretmede zorlandığın zaman gel öfkeni işte bu ağacı dişleyerek veya farklı teknikler de kullanılabilir. Ama şu bir gerçek ki Hazreti Mevlana'nın dediği gibi Allah çok kimya yarattı ama sabırdan daha hayırlısını yaratmadı. Rabbimiz sürekli sabırla ilgili bize tavsiyelerde bulunuyor ve bizi müjdeliyor. İşte ve yuhibbus sabirin, Allah sabredenleri sever. Ve beşşiris sabirin, sabredenleri müjdele. İnnallaha ma'as sabirin, Allah sabredenlerle beraberdir. Ve sabrın en kıymetli olanı da es sabru inde sadmetul ula, ilk çarpışta olanı, ilk muhatap olduğunuz zaman. Zaten sabır ilk muhatap olduğunuz zamanki olaydır. Ondan sonrası tahammüle girer. Dolayısıyla Rabbimizden mesela en önemli dualardan birisidir. Rabbena afrig aleyna sabran ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Ya Rabbi üzerimize sabır yağdır. İşte bu günlerde inşallah bunlar da geçecek. Eve kapandık, okuyoruz, konuşuyoruz, iletişim kuruyoruz. Ama birbirimize zaman zaman ters gelen şeylerde de bu sabır hikayemizi sizinle paylaşıyoruz ki kullanalım. Yani çok öfkelendiğimiz zaman o enerjiyi, o negatif enerjiyi sevdiklerimize veya diğer insanlara aktarmak yerine başka bu hanımefendinin bulduğu gibi metotlar bulalım ve lütfen sevdiklerimizi incitmeyelim. Çünkü söz çok önemli. Yani biliyorsunuz söz yarası kılıç yarasından daha derindir. Kılıç yarası iyileşir ama söz yarası iyileşmiyor. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ağıl başı, yağ ile bal ede bir söz diyor ya koca Yunus. Onun için böyle tatlı sözlerle, sabırlı bir şekilde bu zor süreci hep birlikte beraber atlatalım inşallah. Son güzel bir kampanya var. Biz bize yeteriz. Bu konuda da kendim de destek veriyorum. Sizleri de desteğe çağırıyorum. İnşallah bu zor günleri geçireceğiz. Hem kendimize hem ailemize hem milletimize bir format atacağız. Dünyanın böyle medeniyet aradığı, dünyanın örnek aradığı bir zamanda millet olarak onlar örnek olacağız. Ben inanıyorum ki bu süreçten millet olarak çok güçlü bir şekilde çıkacağız. Bireyler olarak çok güçlü bir şekilde çıkacağız. Bahardır, budayacağız. Safralarımızdan kurtulacağız. Ayaklarımızdaki prangalardan kurtulacağız. Daha 21. yüzyıl inşallah bizim yüzyılımız olacak. Milletimizin yüzyılı olacak. Bu güzel dilek ve temennilerle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.